Merhabalar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Buddy kitabımızda yeni bir hikaye okuma çalışması yapacağız arkadaşlar. Hikayemiz başlangıç seviyesinde olacak arkadaşlar. Ee, konumuzun adı Your Heart. Kalbiniz. Heart, kalp demek arkadaşlar. Your heart is a very strong muscle that works non-stop. Kalbiniz çok kuvvetli bir kastır. Bu çok kuvvetli bir kasın tanımlamasını yapıyor şimdi arkadaşlar. That'le birlikte yapıyor. Yani muscle'ı tanımlıyor. That works non-stop. Ee, hiç durmadan çalışır. Non-stop çalışmak deriz ya, hiç durmadan çalışır. It pumps blood all around your body. O vücudunuzun her tarafında, all around her tarafında demektir arkadaşlar. Vücudunuzun her tarafına kan pompalar. Pump, pompalamak demektir arkadaşlar. The blood carries oxygen and food to keep your body working. Kan taşımaktadır. Carries taşımak demek arkadaşlar. Carry taşımak demektir. Ee, oksijen ve yiyecek taşımaktadır. Besin taşımaktadır. Food besin ve yiyecek manasına gelmektedir. Oksijen ve besin taşımaktadır. To keep, ne için taşıdığını söylüyor. To keep, korumak için. To keep your body working. Sizin vücudunuzun çalışmasını korumak için. To keep. To keep korumak, elde tutmak manasına gelir. To keep your body working. Kalp, e, vücudunuzun çalışmasını korumak için. Güzel bir kalıptır arkadaşlar. To keep something, do something, doing something gibi arkadaşlar. Bu e, örnekleri siz kendiniz, buradaki benzerlerini kendiniz kendinize uyarlayarak koruyabilirsiniz, e, çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Your heart is so strong that it only takes a minute to pump blood to your toes and back again. Your heart, kalbiniz, is so strong, strong that. So strong that güzel bir kalıptır arkadaşlar. Farklı bir gramer konusudur. O kadar kuvvetlidir ki ifadesini kullanırken so strong that deriz. Bu that'ten sonra farklı bir cümle gelir. O strong'un tanımlamasını yapar. Kalbiniz o kadar kuvvetlidir ki, şimdi bir açıklama gelecek arkadaşlar. O sadece bir dakika alır. Ne için bir dakika alır? To pump blood, e, kanı pompalamak için, to your toes, parmaklarınıza, ayak parmaklarınıza ve tekrar geri almaya arkadaşlar. Yani onları tekrar back again diyor ya, tekrar geri almaya, o kanı tekrar geri almaya e, sadece bir dakika harcarmış.
Sizin kalbiniz o kadar kuvvetlidir ki kanı ayak parmaklarınıza pompalayıp tekrar onu geri alması bir dakika sürer diyor arkadaşlar. Çok ilginç bir bilgiydi. Blood, kan manasına gelir. Blood is made up of red blood cells. Kan, kırmızı kan hücrelerinden yapılmıştır. Made up, oluşmuştur demektir arkadaşlar. Oluşmak manasına gelir. White blood cells aynı zamanda beyaz kan hücrelerinden oluşmaktadır. And platelets in a liquid called plasma. Bu plazma olarak isimlendirilen bir sıvının içerisindeki platelets'lerden de oluşturmaktadır arkadaşlar. Onlardan da oluşmaktadır. Kan, kırmızı kan hücreleri, beyaz kan hücreleri ve plazma olarak adlandırılan sıvının içerisindeki platelets'lerden oluş, oluşmaktadır. Red blood cells carry oxygen around the body. Kırmızı kan hücreleri oksijeni vücudun çevresinde gezdirmektedir, taşımaktadır. White blood cells fight germs. Beyaz kan hücreleri ise germslerle, yani virüslerle, mikroplarla kavga eder. Savaşırlar. Şimdi burada örnekler üzerinde de e, kırmızı kan hücresini, beyaz kan hücresini ve germleri e, örnek olarak göstermiş. Burada plazmayı da anlatmış arkadaşlar. Plazmanın da nerede olduğunu e, genel olarak gösteriyor. If you get cut, platelets help the blood to clot. Eğer herhangi bir tarafınızı keserseniz veya kesilirseniz, if you get cut, platelets sizin kanınızın pıhtılaşmasına yardımcı olur. Clot arkadaşlar burada güzel bir kelime, pıhtılaşmak manasına gelmektedir. The blood also carries food to the cells. Kan aynı zamanda hücrelere besin taşımaktadır. Cells hücreler manasına gelmektedir arkadaşlar. The right side of your heart sends blood to the lungs to get oxygen. Kalbinizin sağ tarafı, send göndermek demek arkadaşlar. Kanı ciğerlerinize oksijen almak için gönderir. Blood returning from the lungs is full of oxygen. Ciğerlerinizden geri dönen kan, return geri dönmek demek arkadaşlar. Return from e, geri dönmek demek. Ciğerlerinizden geri dönen kan oksijenle doludur. The left side of your heart pumps this blood to all parts of the body.
sol tarafı, kalbinizin sol tarafı bu kanı vücudunuzun bütün parçalarına, bütün bölümlerine göndermektedir. Pompalamaktadır. Oxygen makes blood a bright red color. Oksijen kanınızı parlak, bright parlak demek arkadaşlar. Parlak kırmızı bir renk verir. The blood in your arteries contains more oxygen than the blood in your veins and so is a brighter red. Arteries atar damarlar demek arkadaşlar. Atar damarlarınızdaki kan, contain kapsamak demek arkadaşlar. Daha fazla oksijen kapsamaktadır. Neyden daha fazla? The blood in veins, damarlarınızdaki, normal damarlarınızdaki kandan e, daha fazla oksijen kapsamaktadır. Bu yüzden de o brighter, yani daha parlak kırmızıdır. Tiny blood vessels called capillaries take the blood from the arteries to all the cells of the body. Kılcal damarlar demektir arkadaşlar capillaries. Kılcal damarlar olarak isimlendirilen kan e, damarları the blood kanı alır from the arteries, atar damarlardan kanı alır ve to all the cells of the body ve vücudun bütün hücrelerini götürür. Take from somewhere to do somewhere, bir yerden alıp bir yere götürmek manasına gelir. Kanı atar damarlardan alır ve vücudun her hücresine götürür diyor arkadaşlar. Other capillaries then take the blood back to the veins. Diğer incel e, kılcal damarlar da sonradan, then sonradan demek arkadaşlar. Bu kanı alır ve nereye götürülmüş arkadaşlar? Damarlara götürülmüş. Did you know? Biliyor muydunuz? You have about one gallon, yani four liters of blood in your body. Vücudunuzda yaklaşık bir galon, yani dört litre kan bulunmaktadır. About yaklaşık manasına gelmektedir arkadaşlar. An adult has more than this. Bir yetişkin, adult yetişkin demek arkadaşlar. Bir yetişkin bu söylenenden daha fazla e, kana sahiptir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, burada okuma çalışmamızı sonlandırıyoruz. Gördüğünüz gibi birçok teknik kelime olmakla birlikte e, normal kelimeleri de öğretiyoruz arkadaşlar. Fazla kelime bilginiz oluyor yani. Bunları ihtiyaç durumunuza göre kullanabilirsiniz arkadaşlar ama vücudunuzla ilgili olduğu için e, bunları da öğrenmekte e, çok fayda olduğunu düşünüyorum ben. E, sonuçta böyle sosyal bir kitabı, yani güncel bir kitabı e, bunun için size sunuyorum arkadaşlar. Daha faydalanın diye. Böyle öğrenme taktiği, yani eğlenceli ve e, bilgi içerikli öğrenme taktikleri e, her zaman daha faydalı olur ve daha pekiştirici olur. Burada gramer ve kelime bilginizi arttırmış oldunuz arkadaşlar. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.